Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'a tekrar döndük. <clears throat> Döndü Halil İbrahim'iniz, Minecraftçınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft e, Java sürümü oynayacağız. E, ben bunu daha doğrusu para aldım ve cilt yapamadım. Onu cilt yapmayı bilenler yorumda yazsın abi ya, ben yapamıyorum. Abi bu arada sonra da sormayın siz korsan kullanıyorsunuz falan. Ben şu an parasını indir, paralı indirdim. Ee, premium hesap. Premium hesap. Hypixel var. Neyse abi, videomuza geçelim. Ee, bugün şey hayatta kalma oynayacağız. Bu seriyi beğenirsiniz, e, kanalıma abone olursunuz. E, bildirimleri açarsınız ve videoma like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Ama bu serinin içinde bir mod var. Ee, onu siz göreceksiniz. O sürpriz, sürpriz, sürpriz. O sürpriz. Evet arkadaşlar, sürpriz olanı ım, hemen hemen beş altıncı videoda falan söylerim. Çünkü çok önemli bir şey bu. Çok güzel bir mod. Kaynak paketini şimdi açarsan hepinize göstertirim ama iki üç bölüm daha geçsin abi ya. iki üç gün, iki üç bölüm daha geçsin. Bu ne lan? Orada, orası olmamış. Orası olmamış. Evet abi, videoya geçelim. İlk önce biraz ağaç kulak, ağaç, ağaç kulak, ağaç kulak. Sana hayırdır, sana hayırdır. Bu arada auto clean var bende. Nereye gelirse. Bu ne lan? Çekmemiş. Nerelerden geldin? Bugün atamızın günüydü. Ee, atamızın öldüğü gün, Dolmabahçe Sarayı'nda öldüğü gün gündü. Sirene falan kalktım. O yüzden normalde video erken gelecekti. Ee, ama Atatürk'ün ölüm günü, ölüm yıl dönümü olduğu için video biraz geç geldi. Dolmabahçe Sarayı'nda öldü Atatürk'ümüz. Şu kaktüsleri alacağım da oy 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 oy, vurma lan, vurma lan. Amasız. Kaktüsleri alıp abi e, boya yapıyoruz. E, güncel sürümde de oynadığım için boya. <gasps> Oo, buna, bu nasıl iyi bir şey. Aa, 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 keşke ok olsaydı da gömerdim. Yok, bazılarını çıkmıyormuş.
Auto clean'e bassak. Bu arada abi e, tekrar hatırlatayım. E, videoma abone olanlar, olmayanlar e, olmayanlar daha çok fazla. Çünkü yüzde yüzde doksan beşimiz abone olmamış. altı abonem var. Olsun olsun. E, geliştikçe daha çok abonemiz olur. Büyüyen bir kanal olacağız. O belli. Daha te, tek Minecraft değil, yorumlarda belirtin. E, P U B G mi istersiniz, diğer videolar mı? Her türlü videoyu çekerim sizin için. Bu arada tekrar söyleyeyim, e, yoruma yazmayın. Abi sen Minecraft P oynuyorsun falan yapmayın. E, bir tane video çekmiştim eskiden, geçmişte. Videoya text to P koymuşum direkten. Onu Minecraft sanmayanlar vardı. Ben sonra tekrar hatırlatırım. Şu an güncel videomuş gibi bir şey oldu bu. E, video tam çekmeyeceğim. Bugün sadece hatırlatma yapıyorum. Aslında uf, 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 ufacıktan baş. Hemen ufacıktan başlayalım. Ya koysana hepsini ya. Bir saat uğraştım ya. Şurada kalsın. Bu arada size çok iyi bir bilgi vereyim. Ee, envanteriniz sonuna da kadar doluysa şuraya koyabiliyorsunuz. Ee, bu geçerli yani. Şuraya koyuyorsunuz. Ama bende olmadı. Olmadı. Çünkü herhalde bir nokta sekiz, e, sekiz nokta dokuzdu. Ben de ama normalde öyle bir şey yapıyordu. Ben YouTuber'ları da izliyorum bu arada, söyleyeyim. Artık yavaştan e, Discord adresi falan koyacağım. Videoma katılım, katıl şeyi butonu koyacağım. Yani daha çok gelişeceğiz. Yani benden şu an bana abone olanlar, e, ben ne kadar e, çok video çekersem eninde sonunda şey gelecek. Nasıl diyeyim yani, e, katılımcı olarak, yani premium hesap olarak koyacağım ve video dışındaki çekmediğim videoları size göstereceğim. Canlı yayın başlatacağız falan. Katıl, yani yardımcı gibi bir şey olacaksınız. Yine de isteyen olsun istemeyen olmasın. Yorumlarda belirtirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bu arada arka fondan e, klavye sesi çok çıkabilir. Ona kesinti en.
Ya klavyem şey Razer ya. Çok ses çıkartan bir klavye. Alırsanız e, Razer'e e, böyle içine şey ses çıkması için alın. Gidip de şey için almayın. E, ben bunu oynayacağım falan. Yani pişman olursunuz. Baksanıza videoda çok ses çıkartıyor. Hele video çekerken hiç almayın. Bak bir tane mouse'um var. X Razer. Babam taktım aldı bu arada bana Razer'e. Eee ben size diyeyim gene de e, almak isteyen alsın. A, a, tam almayın demiyorum. Önermiyorum yani size. Razer çok ses çıkartıyor. Ama bakın şöyle bir iyi yanı da var. Bedwars e, videosu falan çekeceğim e, ara sıra. O videolarda abi bu, bu Razer kullanabilirim. Çünkü Razer iyi iş yarar. Razer adamdır diyenler olabilecek. Ucuz marka değil tabi. <laughs> Valla ben seti beş yüz aldım. Ee, aslında en pahalısı mouse. E, mouse'un auto claim'ini yesin şeyini falan derken mouse en pahalısına patladı. Bu da kötü bir oldu. Kötü oldu. Oo, o da burada. Ay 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 lan. Şanssız ya. Resmen tuzak kurmuşlar. Orada elmas olsaydı. Ya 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 ya. Daha bir de inventory şey yapmamışım ya. Kaydetmemişim. Arkadaş, neyse arkadaşlar ben <laughs> videodan sonra tekrar hmm, gelişmeye çalışırım. Sonra da demeyin Halil gitti gelmem odadan aldı falan demeyin. Ben yani hilekar değilim. Yani sözümde sözümde dururum ben. O kadar diyeyim. Bu videoyu atacağım. Eğer e, elli like gelirse veya o on beş like gelsin. Ben on beş like istiyorum. on beş like gelirse serinin devamı gelecek. Oynatma listesi falan koyacağım. Yeni seriler gelecek. Modla oynayacağız. Bedwars falan derken bir ton şey yapacağız. Bir ton şey yapacağız. Siz onları merak etmeyin. Siz sadece like atın, o yeter. Nasıl ses çıkıyor ya? Görüşürüz arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Tut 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 tut.